Evet dostlarım, herkese tekrardan hayırlı günler diliyorum. yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi bir Cuma günüyle sizlerle birlikteyim. Bu arada herkesin inşallah Cuma günü mübarek olmuştur diyorum. Dün için neler yaptık? Vallahi şu anda ekranda görüyorsunuz. Dün için başarılarımız ilk yarı sıfır beş üstlerden sadece bir Fas maçımız vardı. Tabii o Fas maçında da çok şerefsiz bir lig. Yani bazen ilk yarıdan tıkır tıkır gol geliyor. Bazen gelmiyor. Öyle bir lig yani. Bazen ilk yarıdan bir gol geliyor, ikinci yarı hiç gelmiyor. Gibisinden olan bir lig. Ee, yani muhtemel sonucu bir buçuk üst olacağını biliyordum. Ama ilk yarı belki dedim atar. İkinci yarıda dedim bir gol atar kalır diye umudum vardı. Zaten ikinci yarıda tak tak golleri iki tane atı verince doğal olarak tuttu. Bizim bir buçuk üst bahislerimiz de tuttu. Onun harici vermiş olduğumuz bir kupon da tuttu. Ama dün için çok başarılı mıydım? Vallahi benim istediğim düzeyde bir başarı yoktu. Boş mu geçtik? Hayır. Kazandınız mı? Mutlaka kazandığınız olmuştur içinizde. En azından hiç kaybetmediğinizin garantisini verebilirim. Yani bu yönden kaybetmediğinizi söyleyebilirim. Başarı mıydı benim için? Benim için aşık, e, böyle, e, aşırı bir başarı değildi. Benim gönlüm açtır kardeşim. Yani ben istersem, e, is, is, e, şöyle dolu dolu başarı, e, isteyen bir adamım her zaman. E, yani kısacası e, dün için ortadaydık diyelim. Yani ne başarısız ne başarısız diyelim. Ortadaydık diyelim. Neyse, çok fazla lafı uzatmaya gerek yok. E, bugün için hemen yurt dışı bahislerimizle başlayalım. Yurt dışı bahislerimizle verdiğimiz kuponları zaten gördünüz biraz önce. Ee, onlar zaten hepsi tuttu. Benim dün akşam ayrıyetten kendime aldığım, e, tek bir bahis bile kafadan tuttu. Zaten yurt dışı bahisim tuttu. Yani kısacası yurt dışı bahislerinde de kazandırıyor muyuz? Kazandırıyoruz. Şu, e, bu arada şurada bir şeyi, e, şunları bir geçelim. Şimdi senin ismin Caner. Yavrum Caner. Benim kanalıma olumsuz mesaj olarak ayda yılda ya bir gelir ya iki gelir. Hani taş çatlasın üç olsun diyelim. Bunun harici mesajların onaylayıp onaylamamam kısmı benim elimde. Yani istersem onaylarım, istersem seni çöp niteliğinde atar kenarıya bırakırım. Yani kısacası bok çukuru başka kapıya. Bu kanal ücretsiz kanal. Şükürler olsun.
Arayın arayın da. Arayın yani, maç arayın. Tamam biz de insan evladıyız. Biz de yatarız. Eyvallah. Hiçbir lafımız yok. Ama insanları en azından kazıklayan bir adam değiliz. Çok şükür. Hani sizin gibi bok çukuru değiliz biz. Anladın? Lan izleyip de yorum atsan gam yemeyeceğim. Yani izleyeceksin, izlemiş olsan hani izlemişsindir de yani işine gelen yorum atsan hadi eyvallah. Yani şunu yazsam mesela anlayışla karşılarım. Derim ki tamam kardeşim dün böyle orta başarımız vardı. Adam yazmış bir şeyler, eyvallah. Ne oldu efendime söyleyeyim altı günden beri yedi günden beri tutturdum diyordun. E bugün verdiğin üç beş kupondan dört tanesi üç tanesi yattı desen hani akıllı bir mesaj derim yani. Hadi siktir git. Şimdi benim canımı sıkma. Evet, bugün için hemen yurt dışı bahisçilerimize geçelim. Şimdi yurt dışı bahisçilerimiz için önerebileceğim iki tane maç var. Ee, ben oynadım. Yurt dışı bahisçilerimizin vermiş olduğum kuponlar da zaten on numara gidiyor. Şimdi iki tane maç demiştik. Bunlardan bir tanesi Mısır Ligi'ndeki maç. Buna bir buçuk üst çekmeyi düşünüyorum. Düşünüyorum değil, zaten çektim de. Ya bu S T Patrick maçı beni çok korkutuyor. Şöyle karşısındaki takım çok şerefsiz bir takım. Yani bu takımın sağa solu gerçekten hiç belli olmuyor. Yani işin doğrusunu konuşmak gerekirse. Ama bu maçta ilk yarıda gol olabilir. Ee, ikinci yarıda iki gol olabilir gibisinden bakıyorum. Yani maçta iki gol çıkar gibisinden bakıyorum. Şimdi karşısındaki takım gerçekten şerefsiz bir takım. Ne yapacağı hiç belli olmuyor bu İrlanda Ligi'nde. Hani S T Patrick'e diyelim ki balta buldu. Şeyle hmm, neydi o? Geçen hafta Boymans'la beraber kaldı. Unuttum neyse. Ee, yanlış bir şey söylemeyelim de.
Evet, Shamrock Rovers maçı. Shamrock Rovers'la aralarındaki puan farkı otuz dört. Yani kısacası e, S T Patrick geçen hafta evinde çatır çatır oynadı. Güzel de gollerini taktı. Ha, bu hafta da sanki iki tane gol varmış gibi. Yani taş çatlasın başına bela olsun bu ee, Waterford takımı. Hani bir bir bitsin. O modele baktığım için bu maça bir buçuk üst çektim. Tabii benim oynamış olduğum bahis her zamanki gibi biz öyle laf kalabalığı yapmayız. Burada dün için zaten e, yeniden kâra geçtim. Bir kuponum vardı. Canlısından almıştım. Arkadaşlarıma da atmıştım da. Neyse burada sonra vay oynamadın yok bilmem ne cart çurt demeyin. Efendime söyleyeyim. Yurt dışı bahisçilerimiz için önerebileceğim iki tane maç. Oranların bizim ülkemize nazaran çok çok iyi olduğu için yani bir yetmiş beş gayet muazzam bir oran. Net bir şekilde kazanabileceğiniz bir oran. Hiçbir şey bilmiyorsanız canlıdan bu maçlara da girebilirsiniz. Ee, Nasar'ın bir e, Masar'ın bir golüne girebilirsiniz. Onun harici Patricks'in bir golüne girebilirsiniz. Gibi hesaplayacağınız iki tane canlı maçta önerebilirim bu maçları. Oranların yüksek oluşu değerli kılabilir bu maçları yurt dışı bahisçileri için. Çünkü bizim ülkemizde bu oran ne yazık ki bir elli civarlarında. Hani ben beş yüz T L rahat basıyorsam bizim ülkemizde bin T L basmak zorundayım ki sizdeki gibi kâr edebileyim kısacası. O yüzden değerlendirebileceğiniz tahminler bugün için bunlar. Şimdi gelelim bizim abonelerimize, yurt içi abonelerimize. Vallahi yurt içi abonelerimiz, şimdi sağdaki kuponları da öneriyorum. Ee, diğer olarak bir tane bir buçuk üst kuponum var. Suduva maçı var. Ee, bir buçuk üst bir nokta on dört. Jeonbuk maçı var. bir buçuk üst bir nokta on üç. Waterford Saint Patrick's maçı var. bir buçuk üst bir nokta yirmi iki. El Masri maçı var. bir buçuk üst bir nokta yirmi dört, bir nokta doksan beşlik kupon bu yaptı. İkinci kuponum ise, e, Suduva maçı ilk yarı sıfır beş üst bir nokta yirmi dört. Athlone Town Bryne maçı birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi üç. Shamrock Rovers Drogheda maçı bir buçuk üst bir nokta on yedi ve son olarak da El Masri e, Harbi maçı da maç sonucu bir. Yani şimdi Mısır Ligi'nde iki güçlü takım var. Zaten birisi lider, ikincisi de bu. El Masri. Yani kalkıp da bu takımı da çöp takımı da yenemezse şikenin ağababası. Yani gelenden geçenden ıvırdan zıvırdan Allah'ına kadar gol yiyen bir takım. Harbi takımı. E kalkıp da burada da e, El Masri'nin başına bela olur. Hatta bir de sürpriz yaparsa e, şikenin ağababası kardeşim. Ne diyeyim yani. Şikeye gideriz. Yapacak bir şey yok. Şimdi sağ taraftaki kuponları da okuyacağım. Şöyle bu kuponları büyütelim. Göremeyen dostlarımız, arkadaşlarımız varmış. Şöyle görebileceğiniz niteliğinizde büyütüyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Kupon bir, kupon iki. Böyle fazladan kalsın. Bizim hizmetimiz sınırsız. Her zaman dediğim gibi. Şimdi zaten diğer tarafa geçeceğiz şimdi. Orayı göstermemize gerek yok. Şimdi bu olayımız, şu olayımız. Bu listeyi kenara aldığınızda her beş günde bir başa döneceksiniz. Ortalama kar marjı aylık işte dört bin beş yüz beş bin civarı bir kar marjı. Tabii bunları çıkartmak benim için zor. Harbiden zor. Yani ben bunu e, hayatımda dokuz defa yaptım. dokuz defa başardım bu listeyi. E, umarım sizde de sorunsuz bir şekilde gider. Şimdi bu listeye yoğunlaştığımda güzel paralar, cidden çok iyi paralar kazandım. E, bunun harici şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu listede şöyle bir durum var. Yani bu maçlara odaklanmanız gerekiyor. Çıkartmak çok zorlaşıyor. Halbuki bir elli oran nedir kardeşim? Ee, diyeceksiniz şimdi. Tabii ki bir elli oran hiçbir şey değildir. Ama bazen işte o bir elli oranı getiremezsin yani. Yani bir de bizim ülkemizde M B S var kardeşim. Ya bizim ülkemizde bir de M B S var. Yani kısacası her beş günde bir başa dönüyorsunuz arkadaşlar. Başladığınız para miktarı ister on T L ile başlayın, ister yüz T L ile. Burası size kalmış. Ee, her beş günde bir kasayı koyuyorsunuz. Tekrar başa dönüyorsunuz. Anlatabildim mi? Bak burada liste komple yazıyor. Neyse. Lan fare sen burada mısın hala? Yürü. Bugünkü bir elli katlama kuponumuz, birinci kuponumuz bugün. Valla El Masri bir buçuk üst bir nokta yirmi dört. Bir de bu S T Patrick maçında ilk yarı sıfır beş üst olarak aldım burada. bir nokta altmış birlik kupon olarak bur yapıyor. Ya da şöyle alın. El Masri En Harbi bir buçuk üst, ee, Waterford S T Patrick maçı bir buçuk üst bir nokta elli bir. Bunlardan hangisi sizin işinize uygunsa o şekilde alın. Bugün için birinci katlama kuponumuz bu. Bu kuponları da şöyle bir büyütelim.
Evet. Umarım görünüyordur. Tamam dostlarım. İnşallah yolunda gider. Yarın muhtemelen e, bakalım maçların durumuna göre belki iki katlama kuponu birden veririz. Bir gündüz bir de akşam niteliğinde olabilir. Maçların durumuna göre. Pazar günü de aynı şeyi düşünüyorum. Bakacağız. Yani olayın durumuna bakacağız. Neyse. Olayı anlamışsınızdır umarım. Bugün için verebileceğim, önerebileceğim kuponlar bunlar. Umarım bugün için de her şeyimiz e, yolunda gider diyorum. Bir sonraki günde görüşmek dileğiyle. Hepinize şimdiden bol şanslar. Hepiniz Allah'ıma emanet olun.